Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi kırk altı elmasım var. Bu elmaslarla bu elmaslarla ne alacağız? Ve Tıknaz Darryl. Evet. Basıyorum, basıyorum, bastım. Tıknaz Darryl'ımız gelsin. Evet. Bir tane oyun oynayacağız. Bir tur. Kostümü seçelim. Evet. Ya. Evet, maçımıza girdik. Kim geldi? Dynamike. Ne yapıyorsun? Hayır, hayır. Hayır, oradan nasıl attı o? Şimdi bitti. Hayır, unuttum. Buradan geçemiyordu. Nasıl harita ya? Kaçıyor. Ben de kaçıyorum. Hayır, hayır, hayır. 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 Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.